Yaralar birlikte sarıldı, ayağa birlikte kalktık. Geleceğe hep birlikte güvenle bakıyoruz elhamdülillah. Deprem bölgesinde biraz önce de Sayın Bakanım söyledi, 455 binin üzerinde konut ve iş yeri vatandaşlarımıza teslim edildi. Bunların arasında köy evleri de var elbette. Binlerce aile artık kendi evlerinde, kendi hayatlarını geleceğe güvenle bakarak idame ettirmeye devam etti. Bu kapsamlı inşa faaliyetinde elbette okullar, sağlık ocakları veya sağlık tesisleri, hastaneler, altyapı projeleri, yaşam alanları yeniden düzenlendi ve bölge halkımızın sosyal yaşam kalitesi de artırılmış oldu. Tabii devlet millet dayanışmasının sonuçlarını biz tarım alanındaki gelişmelerden de bizatihi yakından gözlemliyoruz. Bizler içerisindeyiz. Ben bunu dışarıdan takip edenler için söylüyorum. Tarlasına yeniden hayat veren, hayvanına, ahırına ya da arı kovanına gözü gibi bakan üreticilerimiz, çiftçilerimizin kararlılığı bakanlığımızın destekleriyle omuz omuza vererek olması gerekenden çok daha ileriye bir noktaya taşınmış durumda. Bakanlık olarak altyapıdan finansmana kadar özellikle üretim planlamasının artık bizim için olmazsa olmaz bir husus olması hasebiyle bütün unsurları burada bir araya getirmekle birlikte her alanda üreticilerimizin yanında olduk. Bölgede 459 su ve sulama tesisi yapıldı bu süre içerisinde. 60 milyar liralık bir bedelle. Yapılmaya devam edilenler var. İnşallah bütün hepsi tamamlandığında bu rakam 110 milyara tamamlanmış olacak. Bu yatırımlarla hem vatandaşlarımızın içme suyu ihtiyaçları karşılandı hem de çiftçilerimizin, üreticilerimizin su ve sulama ihtiyaçları karşılanmış oldu. Tarımsal üretimin ve tarımsal üretim altyapısının yeniden ayağa kaldırılması adına 11 ilimizde 67 milyar liralık üreticilerimize destek ve tarımsal yatırım yaptık.
Sayın Cumhurbaşkanımızın özellikle her konuya, bölgedeki her başlığa ayrı bir önem vermesini ben tarımsal üretim açısından da şu sözlerle, onun Sayın Cumhurbaşkanımızın şu sözleriyle tekrar etmek istiyorum. Bu süreç içerisinde çiftçilerimizin, üreticilerimizin bütün kayıplarını birebir de telafi edeceğiz sözüne istinaden ve bizlere de talimatına istinaden hemen çalıştık ve bu dönemde özellikle hem büyükbaş hayvanlarını hem küçükbaş hayvanlarını hem kovanlarını hem de buna benzer makina ekipmanlarını kaybeden vatandaşlarımızın bu kayıpları birebir de kendilerine tebliğ edilmiş oldu. Biz üretirken aslında bazı konuların çok farklı bir şekilde ele alınabileceğini de bu proje vesilesiyle göstermiş olacağız. Bu projeyi sadece kendi ülkemizde değil, aynı zamanda dünyaya da bir örneklik olarak da göstereceğiz. Bu yabancı kaynaklı bir proje. Özellikle Dünya Bankası'yla yürüttüğümüz bu projede 250 milyon dolar, yani bugünün rakamlarıyla yaklaşık 11 milyar liralık bir kaynağı biz bu proje kapsamında 11 ilimize aktaracağız inşallah. Dediğim gibi bu projenin 4 ana başlığı var. Ben arkadaşlarım bunun detaylarını söyleyecekler ama tekrar etmek istiyorum. Birincisi ve de en önemlisi, hepiniz takip ediyorsunuz. İklim değişikliğinin en önemli etkilediği başlık su konusu. Dolayısıyla bu proje kapsamında sulama altyapısının modernize edilmesi bu projeden karşılanmış olacak. İkincisi ortak makine ve ekipman parkının kurulması. Hep söylüyoruz, üretim için en önemli husus girdi maliyetlerinin düşürülmesi, ürünün de fiyatında satılabilmesinin sağlanması. Her iki uç da bizim için son derece önemli. İnşallah bu proje vasıtasıyla bunun en önemli bir sürecini de burada göstermiş olacağız. Üçüncüsü hayvancılığın güçlendirilmesi. Özellikle bütün dünyada hayvansal üretimle ilgili, hayvancılıkla ilgili son dönemde bir daralma yaşanıyor.
Sadece biz değil, bunu gerek bizim içinde bulunduğumuz Avrupa coğrafyası gerekse diğer bütün coğrafyalarda istatistiklere yansır bir şekilde görüyoruz. Dolayısıyla hayvancılığın güçlendirilmesi özellikle bizim gibi sadece kendi ülkesinde değil, etrafındaki ülkeleri bile besleyecek bir potansiyele sahip olunması hasebiyle son derece önem verdiğimiz diğer bir başlık. Dördüncü konu ise meralarımızın iyileştirilmesi. Sürekli söylenen ve konuşulan bir husus bu. Arkadaşlarımızın özellikle Ar-Ge çalışmasını yürüttüğü bir türle alakalı artık biz bunu projeye aktarabiliriz dediğimiz meraların iyileştirilebileceği bir bitki türüyle inşallah bunu da gerçekleştirmiş olacağız. Bu projeyle kullanım esasına dayalı makina ve ekipman parkları 11 ilde 25 makina ekipman parkı ile inşallah vücuda gelmiş olacak. Burada makina ve ekipmanları birliklere ve üreticilere %90 hibeyle vermiş olacağız. Yani dolayısıyla burada çok kıymetli birlik başkanlarımız var. Ben bazılarını görüyorum. Bunun başarılı olma vebali sadece bizde değil, hep birlikte. Çünkü bunu gerçekleştirdiğimiz takdirde bundan sonra çok daha hacimli projeleri yapmanın da yolunu açmış olacağız. Dolayısıyla bu anlamda da önemli olduğunu ifade etmek istiyorum. Hayvancılıkta işletmelerin kapasitelerinin artırılması olmazsa olmazımız. İnşallah bu konuda modern teknikler ve hibelerle destek vermiş olacağız. Burada da büyükbaş ve küçükbaş ve kanatlı hayvancılık üreticilerimizin kapasite artırımlarını, alet ekipman modernizasyonlarını ve yenilenebilir enerji yatırımlarını %75'e varan bir hibeyle inşallah bu projeden desteklemiş olacağız. Böylece bütün isteğimiz, bütün arzumuz, bütün dileğimiz başarılı sonuçlarını görmek, hem üretimin verimliliğini artırmak, hem de uygulamalarımızın çevre dostu olduğunu göstermek ve bunları teşvik etmek olacak.